Merhaba çok değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün 15 Aralık Çarşamba ve Aralık ayının tam ortasındayız ve tabii ki yılın son ayının da artık ortasında ve geri sayıma doğru gidiyoruz. Ve dün videomuzu izleyen arkadaşlar bilirler, bugün saat 11.10'da dedik ki Ay Boğa burcuna geçecek, işte Merkür'le uyumlu görünüm yapacak, öğle saatleri verimli kullanabiliriz demiştik. Ve diğer para, finansla ilgili alanlarda da yine hareketlilik olacağını söylemiştik. Ve şimdi bugün yine aynı şeyleri tekrar edeceğim. Çünkü yine Ay Boğa burcunda ve bugün sert açıları var değerli arkadaşlar. Zorlayıcı bir gün. En baştan onu söyleyelim. Sabah 07.35'te Ay Satürn karesiyle güne merhaba diyoruz. Bu genel olarak karamsar, huzursuz böyle başlatabilir. Bir takım engellerle, kısıtlamalarla, işte yapacağımız, girişeceğimiz veya başlayacağımız işlerde bir takım zorluklarla karşılaştırabilir. Hemen ardından 09.50'de Ay Uranüs'te kavuşuyor. Tabii ki Boğa burcundaki yerleşim Ay'ın Uranüs'te kavuşmasıyla birlikte Boğa burcu 5 duyumuzu ve yaşamsal temel ihtiyaçlarımızı anlatan bir burç olduğu için beslenmeden tutun da sanatsal olarak, yani bizim insanoğlunun ihtiyacı olan her temel unsuru, tabii buna parayı, güzelliği, beslenmeyi katıyoruz. Tabii Venüs yönetiminde olduğu için ilişkiler için de aynı şey geçerli. Ani, sürpriz gelişen konular, bazı yeni durumlar bizi böyle biraz huzursuz edebilir, heyecanlandırabilir. Beklemediğimiz ani haberler alabiliriz. Bazı açıklamalarla şaşırabiliriz. Finansal yapıya baktığımızda da burada yine belki ani beklenmedik yerleşimler, hızlı iniş çıkışlar, ani para girişleri, para çıkışları gibi durumlar söz konusu olurken tabii ki toprak grubu yine temel ihtiyaçlarımız arasında işte tarım, gıda, yiyecek, hava koşulları olabilir. Bunlarla ilgili de bir takım değişimler veya ani böyle dediğim gibi huzursuzluk yaratacak bazı gelişmeler yaşanabilir. Ve bugün gece saat 23 sıralarına gerçekleşiyor ama gün boyu etkili. Yay burcuna geçen Mars güney düğümüne kavuştu ve kuzey düğümü de karşısında. Biliyorsunuz Mars enerjisi temas ettiğinde orada bir gerginlik söz konusu olur. Düğümler zaten gerginlik yaratan zorlayıcı iki unsur ve tabii bunların yanına Mars geldiğinde mücadele gezegeni tabii burada bazı zorlayıcı durumları aktif edebilir. Yine bunlar para, finans, ticari konular, inançlar, din, felsefe, bu kavramları ilgilendiren kurumsal ve dünyasal olaylarda bir takım artışlar, Olabilir tabii ki. Ve bunun yanı sıra da tabii ayın da Uranüs'le zorlayıcı açısı olduğu için gerçekten bugün sabah neye uyanacağımızı bilemeyiz. Burada bir zorluk olabileceği aslında kesin. Otorite pozisyonundan gelebilecek engeller, işte patronunuzdan, annenizden, babanızdan, müdürünüzden olur. Veya işte sizin altınızdaki mesela çocuklarınıza, işte pozisyonunuza göre yanınızda çalışanlar olabilir. Veya daha büyük düşündüğümüzde devlet, hükümet, yetkililer, işte bir bankaya gittiniz diyelim ki oradaki yönetimde olan ya da veznede olan birisiyle belki problem yaşayacaksın gibi. Yani o anda alt üst ilişkisinde bir takım sıkıntılar verebilir. Büyük pencereden baktığımızda daha çok bizi finansal anlamda bir takım değişikliklere zorlayabilir. Haftalık genel yorumda bundan bahsetmiştik. Çarşamba gününün bu haftanın en zorlayıcı günlerinden bir tanesi olabileceğini. Dikkatli de olun. Yine Mars enerjisi var burada. Düğümlerle kavuşuyor. Zorlayıcı diyorum. Evet, doğru. Allah korusun kazalar, hani istenmeyen tatsız olaylara, ilişkilerde bir takım zorluklara işaret edebilir. Hep de kötü şeyler söylüyorum belki ama ne yazık ki öyle. Çünkü şimdi baktığımızda şimdi Venüs durağan artık. Kariyer, statü, para, ilişkiler, retro. Retro Venüs ne yapar? Bazı zorlukları getirir hayat. Bir kısmı hak edişle alakalıdır. Bir kısmı da kurunun yanında yaş dayanar gibi değerlendirebiliriz. Evet, genel olarak Boğa burcunda Ay, çünkü Venüs yönetiyor. Retroya başlamak üzere olduğu günlerde olduğumuz için doğal olarak ilişkilere, günlük yaşantımıza, parayla olan trafiğe daha özenli ve dikkatli yaklaşılması gerekiyor. Dediğim gibi finansal konularda beklenmedik gelişmeler, bazı huzursuzluklar getirebilir sevgili izleyicilerim. Evet, sizler için çok güzel bir video hazırladım. 19 Aralık günü İkizler Burcu'nun 27 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. O dolunayı çektim ve şu an yayında sevgili arkadaşlar. Ve hemen videonun ikinci yarısında tüm burçlara değindim. Yıl bazında da totalde almış olduğunuz etkiyi ve bu dolunayın nasıl bir çare veya nasıl bir süreç getireceğinden kısa kısa da olsa bahsettim. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Sanırım şu an buralardan bir yerden linki geçiyor olabilir veya videonun sonunda çıkabilir. Keyifli seyirler ve mutlu çarşamba diliyorum ama bugün biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ve biraz da yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Çok sevgiler, hoşça kalın.